Yürüyüşümüz beş dakika sonra başlayacaktır. beş dakika sonra yürüyüşümüz başlayacaktır.
Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah!
Filistin'e selam! Direnişe devam! Filistin'e selam! Direnişe devam! Filistin'e selam!
Tut gülleri, umuda sar yüreğini, ateşe ver sesini, Allahu Ekber, sabır zafer. Ateşe ver sesini, Allahu Ekber, sabır zafer.
Gazze'nin, Kudüs'ün, Doğu Türkistan'ın özgür olduğu günlerde buluşmak üzere hepinizi
ve Mescid-i Aksa'yı kıble yapan Yüce Rabbimiz, sana hamd ediyoruz, sana şükrediyoruz. Hamdimizi şükür.
Ya Allah! Bismillah!
Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Şehitler ölmez, vatan bölünmez!
Ya eyyühellezîne âmenû ista'inû bis-sabri ve's-salâh.
Ben Filistinli çocuk. Açsa güzel çiçekler görmez gözüm. Bana silah uzanır gül ve çiçek yerine. Burada gül değil gülleler vardır.
Ya Rabbel Alemin, tüm insanlığa İslam'ı sevdiren, insanlara cihadı ve sabrı öğreten, Filistin'de, Gazze'de, Kudüs için canını feda eden şehitlerimizin ruhlarına da hediye ediyoruz. Sen kabul eyle.
üç yüz altmış beş kilometre karelik Gazze, bu küçücük alana çok acılar sığdırdılar. Kudüs yetmiş beş yıldır zulmün başkenti. Gazze on altı yıldır abluka altında ölümle perçeleşiyor. Dünyanın en büyük açık hava hapishanesini kurdular.
Sesini çıkaranı vurdular. Her metrekaresinde Müslümanın ahı, mazlumların kanı olan Gazze ise tarihin görmediği bir vahşeti yaşıyor. Günlerdir canlı yayınlarda korkunç bir vahşet izliyoruz. Ağır bombardımanlarla Gazze harabiye çevriliyor. Parçalanmış cesetler, bebekler ve çocuklarla can pazarı kurulmuş Gazze'de Gazze yok oluyor. Gazze ölüyor. Gazze'de ölen sadece masum siviller değil, Gazze'de insanlık ölüyor. Nazi soykırımından kurtulanlar tam yetmiş beş gündür azgınca bir soykırım yapıyor. İsrail dünya barışı için en büyük tehlike saçıyor.